Değerli arkadaşlar, Sayın Basın, Doğuş Haber sağ olsun bizi her zaman desteklemiştir. Ve her zaman bizim borcumuz var Ozan Bey'e. Ee, hiçbir şekilde katkı vermediğimiz halde her zaman bizi desteklemiştir. Bunu ben her dönem belirtiyorum. Borcumuzu bir gün öderiz. Evet, ondan Çubuklu Spor'a kimseye borcu kalmaz. Ama e, hakikaten şimdiye kadar bir türlü şey yapamadık. Bugün e, olağan kongremizi yapıyoruz. Böyle bir günde arkadaşlar sağ olsun geldiler.
Arkadaşlar, hazırını dinleyelim.
Çoğun, ilk gün çoğunluk oluşturarak geldiler. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Ee, tabii burada çok değerli e, dekanımız var. E, eski başkanlarımız var. Yeni yöneticilerimiz var. Kurucularımızdan var. Meclis üyemiz var. Sizi de tebrik ediyoruz Beykoz Spor Kulübü olarak. Belediye meclis üyemiz, mahallemizin meclis üyesi. Ee, bundan sonra kulübün, kulübün üyesi.
Başkan, Çubuklu Spor Kulübü ya.
Evet. Ee, belediyeyle çok işimiz olacak. Erdoğan Bey. Ee, İsmet Başkan burada, eski Doğu Karadenizler Dernek Başkanı, eskilerden gene. Ömer abi burada. Hepinize hoş geldiniz diyorum. Üç yıl doldu. Dolayısıyla olağan kongremizi yapıyoruz. Ancak e, bu dönem şöyle bir e, gelişme oldu. Onu bir, sizi bilgilendirmek istiyorum. yedi bin dört yüz beş sayılı bir spor yasası, yeni bir spor yasası çıktı. Derneklerle kulüpleri birbirinden ayırdılar. Yani eskiden dernek statüsündeydi kulüpler. Şimdi sadece kulüp olmak zorundayız. Dolayısıyla eski kulüp, kulüpleri kapattılar. Dernek statüsündeki eski kulüpleri kapattılar. Yeni kulüpler kuruldu. Biz de eski Çubuklu Spor Kulübü'nü altı ay önce yaptığımız olağanüstü genel kurulda kapattık. Bütün defterini, hesabını, kitabını, gelirini, giderini bir tarafa koyduk. Yeniden bir kulüp kurduk. Dolayısıyla ama bizim şeylerimiz, kurucularımız, üyelerimiz yine devam ediyor. Aynı şekilde devam ediyor. Ancak yeni dönemde üye aidatlarına biraz e, önem vermek durumundayız. Hem yasa gereği hem de e, buradaki arkadaşlarımızın kulüple aidiyeti, kulüple ilgisi birazcık bir göstergeye sahip olsun istiyoruz. Bu bir şey değil. Şimdi kurucu yıl olduğu için bu sene iki yüz lira, ondan sonra her sene yüz lira.
Bu senede altı bin lira, yedi bin lira, altmış yetmiş üyenin bizim bir buçuk milyonluk bütçemizde damla değil. Ama önemli olan şudur. Yani burada kulübün, kulüple bir bağının olması, kulübü sahipleniyor olması, kulübe ait, kendine ait hissediyor olması önemlidir bizim için. Buna bundan sonra önem vereceğiz. Sizden de ricam bunu takip etmenizdir. Zaten biz e, arkadaşlar sizleri bulur, isterler onu. Makbuzunu keser verirler. Arkadaşlar, Çubuklu Spor Kulübü'nün çoğunuz e, spor kamuoyunda, spor camiasında, Türk sporundaki yerini, son zamanlardaki yerini hepiniz şahit ediyorsunuz. E, çünkü artık ulusal medyada bile Çubuklu Spor Kulübü konuşuluyor. Çünkü altyapılara biz çok önem verdik. Altyapı konusunda Türkiye'de söz sahibi bir kulüp haline geldik biz. E, on dokuz, iki bin on dokuzda e, U on yedi, on yedi yaş kategorisinde Türkiye şampiyonu olduk. Kupamız içeride. Bir, biraz sonra bakın, kupaları da bir görün. Kupa koyacak yerimiz kalmadı. Hakikaten, çünkü her takımımız şampiyon oluyor. Ee, İstanbul şampiyonu oluyor. Türkiye şampiyonasına gidiyor. Çoğu takımlarımız böyle. Geçen sene de e, yine on yedi takımıyla e, Düzce'ye gittik. Finallere kadar mağlubiyet almadan gittik. Finalde sadece penaltı atışlarıyla e, kaybettik. E, çok iyi, iyi bir sezon geçirdik. Şimdi bu sene e, ligler başladı. U on bir, U on iki bugün başlıyor. U on üç, U on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz oynuyor, oynadı. E, on dört, on beşlerde namağlup şampiyon olduk. on yedinin birinci devresi bitti. Takım lider durumda, mağlubiyetsiz. Şimdi bugün de on bir on üç başladı. Ee, U dokuz ve on takımlarımız bile hazır şu an. Acayip bir altyapı şeyimiz var. Ee, biz buna çok önem veriyoruz. A takım yapmadık. Onu söyleyeyim. İki yıldır A takım yapmıyoruz. Bunun nedeni de şu arkadaşlar. Biliyorsunuz pandemi döneminde iki yıl, hocam siz daha iyi biliyorsunuz, futbolun içindekiler daha iyi biliyor. İki yıl pandemi dönemi bizim e, gelişimimize sekte vurdu, darbe vurdu. Ve dolayısıyla A takım yapma maliyetleri çok arttı, fazlalaştı. E, dolayısıyla biz bir karar aldık. O iki yıl e, dedik biz e, takımı biraz daha aşağıya indirelim Süper Lig'de. Süper Lig'de normal bir sezonda lazım olan para üç milyon lira bir takıma.
Bakın buradaydı İlker Bey, Anadolu Hisarı Başkanı. üç buçuk milyon lira harcadı. Şampiyon olmak istedi, olamadı. beş milyon lira bizim Mehmet Yiğitap harcadı hocam. Beykoz İdman Yurdu küme düştü.
Küme düştü.
Yani bizim böyle paraları zaten bulmamız mümkün değil. Olsa bile vermem arkadaşlar. Yani A takımı olsa bile otuz yaşına adama gidip o paraları verip yani dipsiz kuyuya o paraları atmaya ben gönlüm hiç razı değil.
Profesyonel çıkmadıktan sonra onu vermenin hiçbir anlamı yok abi.
Ha, çıkmadıktan sonra evet bizim biz Beykoz'un mahallesiyiz. Ha, Beykoz için düşünebilirsin onu ama biz biz burada sosyal bir kurumuz.
Biz amaç futbolcu yetiştirmek abi.
Biz çocuklarımızın çocuklarımızın iyi gelişmesi için onların ruhsal ve bedenen topluma da faydalı birer birey olarak yetişmesi için mücadele eden insanlarız. Bizim amacımız bu. Yoksa ben şov yapmak için, ben egomu tatmin etmek için A takıma beş milyon lira harcayıp şampiyon oldum demek için yok. Ama altyapıları harcarız. Türkiye şampiyonasına giden takıma hiç acımam. Çocuklara veriyoruz. Ve dolayısıyla pek çok büyük kulüp şu an Çubuklu Spor Kulübü takip ediyor. Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'si. Beşiktaş'a verdik, Galatasaray'a verdik, Fener'e verdik, <coughs> Kasımpaşa'ya verdik, Rizespor'a verdik, Sivas'a verdik. Bir sürü oyuncu verdik sağa sola arkadaşlar. Bunlar profesyonel olduğunda, tabii küçük on üç on dört yaşında, on beş yaşına veriyoruz. Profesyonel olduğunda mutlaka yetiştirme bedeli olarak kulübümüze bu paralar dönecek. Şimdi biz masraf ediyoruz ama inanıyorum ileride bize dönüşü olacak bunun. Takımlarımız hepsi cıva gibi maşallah çok iyi. İnsanlar tabii o küçükleri seyredince ben büyük keyif alıyorum. Yani şu işi yapmamın, bu kadar eziyeti çekmemin tek nedeni o çocukları ben seyrettiğim zaman, on iki yaşı seyrettiğim zaman bütün yorgunluğum gidiyor. Ama ben A takımın seyrettim mi sadece sıkıntı çekiyorum. Hakemle uğraşması, ona küfür, buna kavga, ona bilmem, yok buram çekti, yok benim param ne oldu, yok. Hep üç kağıt, dalavere. Onun için arkadaşlar A takımı çok haz etmiyoruz. Ama bu sene yapmak zorundayız. Çünkü bir, bir alt lige düşürüyoruz takımı isteyerek, bilerek. Birinci amatörde alttan gelen çocuklarımızla az bir masrafla, yani çok para harcamadan bir A takım yapıp kendi gücümüzle nereye oynayabilirsek A takımda oraya oynayacağız.
O da çocuklar boşta kalmasın diye.
Başta kalmasın diye. Ama, ama altyapılarda Ta, kaliteden, gelişmeden taviz yok. Bak, en ufak o hocaların da gözünün yaşına bakmayız. Burada biliyorsunuz. Bak hocalarımız hepsi akademi mezunu. Ve şimdi iki tanesi Antalya'da on gündür seminerde UEFA A belgesi alıyorlar. Çok yüksek bir şey, belge. Onun için her anlamda kaliteyi üst düzeye tutmanın hesaplarını yapıyoruz. Sağ olsun hocalarımız da o şeyde, o açlıkta, o niyette, o çabada onlara da teşekkür ediyorum. Bizle beraber burada mücadele eden Mustafa abi, yılların abisi, bizim kulübün abisi zaten. Bizden beraber devam ediyor. Fikret öyle, Mahmut abi öyle, Asım Başkan beraber. Ha onu söyleyeyim. Ee, bu kulübün bir de çok özel, çok özel bir şeyi var, durumu var. Bizim kulübümüz temsil anlamında Türkiye'de ilklerdendir. Ben kulüp başkanıyım. Federasyonun, Amatör Federasyon'un denetleme kurulu başkanıyım dört yıldır. Bir de Türkiye'deki bütün spor kulüplerinin bağlı olduğu TASK var Ankara'da. Oranın da denetleme kurulu üyesiyim. Asım Başkan bizim kulübün genel sekreteri, federasyonun ikinci adamı, genel sekreter. Bakın burada Mehmet Hocam var, bizim Çubuklu'nun çocuğu, Spor Bilimleri Fakültesi'nin dekanı. Yani Çubuklu her anlamda, temsil anlamında çok üst düzey. TÜFAD'ın da başkanı, Antrenör Derneği'nin başkanı aynı zamanda.
Genel Merkez Yönetim Kurulu.
Genel Merkez Yönetim Kurulu üyesi. Dolayısıyla e, şeyde de temsil anlamında da üst düzeydeyiz. Ha sıkıntılarımız yok mu? Var. Şimdi sahamız yedi sekiz yaşında oldu. Dolayısıyla halı eskidi. E, teller eskidi. Üst e, ağlar yırtıldı değil mi Fikret? Toplar sağa sola kaçıyor, onlar yapılacak. Şimdi kadınlar şikayet ediyor, haklılar. Kışın veliler, kadın veliler e, oturacakları soğukta bir yer yok. Yazın güneşte. Şimdi oraya bir konteyner getiriyoruz pazartesi. Onlara, kadınlara mahsus güzel bir şey yapacağız oraya inşallah. E, belediye yeni seçildi. Bir değişim oldu burada. Dolayısıyla belediye ile yakında bir irtibata geçeceğiz. E, sahanın yapımı için, çünkü bir buçuk milyon lira tutan bir maliyet var. E, bizim boyumuzu çok aşıyor. E, İnşallah onu belediye ile beraber e, şey yapacağız. Zaten her zaman belediye yapıyordu. Hacı da yaptı Yücel Bey. Ondan önce Muharrem Bey yapmıştı. Şimdi de bu dönemde inşallah bizim o e, Arkadaşların şeyi olacak, desteği olacak.
Desteği.
E, onu da e, bu sene yapacağız. Tabelaları sökmüştük, çürümüştü, o kaldı. Onları yapacağız. İki tarafın tabelası yok. Güzel bir Çubuklu Spor şeyi olacak. E, şu an, ha, şu an buraya gelen Çubuklu Spor'u bulamıyor.
Bulamıyor.
Evet, onları onları yapacağız. Ee, zaten şeyleri yaptık değil mi Fikret? Bakımlarını yaptık elektriklerin. Zaman zaman tabii diğer giderler yapılıyor. Zaman zaman su basıyor arkadaşlar buraya, alt katı. Öyle bir sıkıntımız var. Burada kot düşük. Çok büyük yağmurlarda bütün sular buraya toplanınca bizim alt katları su basıyor. Sağ olsun.
Kanallar tıkanınca basıyor zaten.
Evet, İSKİ ile ortak çalışmalar yapıyoruz. Onları hallediyoruz. Ee, ama tabii bunlar da yaşayan bir kulüp için her zaman e, olacak olacak şeylerdir. Ee, ben e, daha fazla sizi yormak istemiyorum. Ee, yönetim kurulunu e, çok fazla değiştirmiyoruz. Biz her dönem böyle yapıyoruz. Kısmen değişime gidiyoruz. Yorulan arkadaşlarımızın yerine yenilerini alıyoruz. Biraz da gençleştirme düşüncesiyle bunu yapıyoruz. Çünkü hepimizin yaşı ilerliyor, geçiyor, gidiyor. Geçen dönem kaptan nedir arkadaşın adı? Me, Kaptan Cemil. Yok. Bizim kaptan. Ekrem. Kaptan Ekrem'le kimi aldık? Yusuf Öndin'i aldık. Şimdi Şerif'le Cemal'i alıyoruz. İki arkadaşımız. Daha da gençleştir, gençleştirmiş oluyoruz. Onların enerjisinden faydalanacağız. Ee, Levent burada yok. Şimdi on ikilerin maçı var Kanlıca'da, o orada. Ee, dolayısıyla e, yeni dönemde arkadaşlarla beraber inşallah çok daha güzel işler yapacağız. on beş takımının e, önümüzdeki hafta bir İstanbul Şampiyonası maçı var. Büyük ihtimalle orayı geçecek. Oraya geçince Türkiye Şampiyonası'na gidecek on beş. Arkadaşlar bizim en büyük e, harcamalarımız Türkiye Şampiyonası'dır. Türkiye Şampiyonası'na gittiği zaman bir takım üç gün dört gün kaldığında yüz bin lira alır. Onun için e, önümüzdeki günlerde böyle bir şeyimiz olacak. Bir de en büyük e, sıkıntımız e, ulaşım giderleri arkadaşlar. Araba öyle oluyor ki günde üç otobüs geliyor buraya. üç ayrı sahaya takım gönderiyoruz. Bizim takımımız çok maçlara gidiyor. Servis gideri üç bin lira oldu bir yerin şey. Kanlıca'ya bin yüz liraya çıkıyor otobüs.
Yani şu an yüz elli yüz altmış bin lira bir otobüs giderimiz var. Lig bitene kadar iki yüz bin lirayı bulur borcumuz. Ama çok şükürler olsun. Ben biraz cimriyim. Bana kızıyorlar böyle cimrisin diye ama olsun. Ben kulübün bir kuruşunu e, şeye boşa harcamam. Onun için param bankada duruyor. Şimdi bir ay sonra onun ödemesini yapacağız. Hiçbir sıkıntımız yok. Ee, ama şunu bilin diye söylüyorum. Ee, ulaşım giderleri çok fazla. Ee, diğer giderler de çok fazla. Ee, mesela su. Ya aylık su gideri altı yedi bin lira ya. Arkadaşlar çocuk su içecek. Maça gidiyor dört koliyle. Her maça dört koli su veriyorsun. Antrenmanları hocam biliyorsunuz.
Tabii tabii.
Yani dünya para oldu. Giderler çok arttı. Ee, ama e, şükürler olsun biz e, gelirlerimizi giderlerimizi örtüştürüyoruz. Niye biz rahatız? A takıma para harcamadığımız için. A takıma harcasan bunun altından çıkamazsın. Mümkün değil. Bunu yapan takımlarda gördük. Yani hovardalık yapanları, o senede iki milyon, üç milyon, dört milyon harcayanları gördük. Şimdi hiçbiri kulüp kapanma noktasına gelmiş. Çünkü sürdürülebilir değil. Akıl kârı bir iş değil. Bu sadece insanların egolarıyla, egosunu tatmin edecek bir araç olarak görüyor. Ha şu var. Adamın kara parası var. E, sponsor oluyor kulübe. O da bir sene oluyor, iki sene oluyor, üçüncü sene çekip gidiyor. Bakıyor ki ben devamlı veriyorum, veriyorum, bunun bir sonucu yok. O da çekip gidiyor. O zaman o kulüp şey yapıyor. Biz öyle değil. Bizim her şeyimiz altyapıya dayalı. yedi yüz tane sporcu burada, beş tane hoca, üç tane çalışan kulüp dimdik ayakta. Ee, biz şükürler olsun. Hakikaten e, çok iyi durumdayız. Aa, bu arkadaşlarımızın ve sizlerin sayesinde oluyor. Belki üye olarak, şu olarak ya biz de ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmasanız bile bizim kulübün üyesi olmanız bile bize güç veriyor. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Genel kurulumuzun hayırlı olmasını diliyorum. Yeni arkadaşlara başarılar diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun. Bir de arkadaşlar unuttum. Tabii geçmişte bu kulübe kurucu olmuş, yönetici olmuş, sporcu olmuş, emek vermiş çok insanımız aramızdan ayrıldı. Canımız, ciğerimiz, sevdiğimiz daha Kaptan Cemil'i kısa bir süre önce her gün bizimle olan adamı kaybettik. Süleyman abi ben hiç unutmam, benim içimde hep bir boşluktur. Benim sağ kolumdu. Kaybettik burada. Yönetici, çok iyi bir yöneticiydi. Kaybettik. Çok aramızdan ayrılan oldu. Onları da rahmetle anıyorum. Hepsine Allah razı olsun diyorum. Ve e, tekrar sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Bizim de ufkumuzu, önümüzü açacak bazı düşünceler ortaya çıktı. Biz bunları bir komisyon kurup takip edeceğiz. Daha güçlü takip edeceğiz. Resmi makamlar nezdinde takip edeceğiz. Muhtarımız burada, meclis üyemiz buradaydı zaten. Hep beraber bu işi sonuçlandırmaya çalışacağız. Katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar bir dahaki kongrede görüşmek üzere. Hoşça kalın.